Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir hesabın Reyna ile beş tane yerleştirme maçını atacağız. Bakalım bizi hangi ranka atacak. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Let's go.
Bir düşman kaldı.
Bırak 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 bırak.
Tertemiz.
Ya Reyna.
Bir düşman kaldı.
Ya. Nasıl yani?
Can can can.
Nasıl?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hadi hadi hadi. Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Görün. Ne görecekler ki?
Sal sal sal, ace sal, ace sal.
Tek tabanca. Spike B'de düştü. Göremeyeceksiniz. Spike yerleştirildi.
Taraftan.
Göremeyeceksiniz.
Ben kaçar.
Sağ.
Ya nasıl banıyorum?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Ya beni vurdu beni. Sova vurdu. Trap'in.
Yakış. Düşman kaldı.
Bak.
Spike ortada düştü. Son otuz saniye. Spike bende.
Darlıyorum ben beyden.
B'de düşman görüldü.
Orada.
Yukarıda var.
Körün var mı?
Titriyecekler. Kör ahmaklar. Kör ahmaklar.
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı. Backside.
Kuruldu.
Yukarı çıkmış olabilir.
Ve biri daha.
Saldıranlar kazandı.
Tekrar ve tek.
İlk maçımız M V P olduk. Güzel, on yedi kill, beş asist. Güzel. Let's go diğer maça.
Twitch mi yok mu?
Ne görecekler ki?
Ananın amı.
Izdıraba gerek yok. Tek tabanca.
Orospu çocuğu flash'ı son anda gördüm. Vuramadım. C T R L'e basıyor aptal.
Spike yerleştirildi.
Ace sal adama ya.
Sonunda.
Alma söz sen. Amına koyayım.
Kanka round gidiyordu yoksa biliyorsun.
Amına koyayım hemen. Helal oğlum.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım.
Helal. Sözümü geri alıyorum.
Rahatta kal kardeşim.
Aşağı atla aşağı.
Ne görecekler?
Oğlum nasıl ölmedi çocuk? Bizden bir bok olmaz kanka.
Girmediniz ki.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka var.
Jet vursana abi, adam beni götünden sikti hala vurmuyor.
Spike A'da
Körüm ya, körüm körüm.
Ha o zaman sıkıntı yok abi.
Ben kuruyorum buraya, gelen gelir bana.
Gözlerini kapatalım.
Savunmada savunma yapmazsınız, atakta atak yapmazsınız amına.
Ben
Kalkma oradan canım.
Ah Reyna.
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Öyle.
Helal. Slow göster. Ya da gösterme.
Gitti. Ama ben doymadım.
İndi.
Ya niye koşuyorsun?
Cloud orada, Cloud orada.
Dolduruyorum.
Arka var.
Arkada biri var.
Bir düşman kaldı.
Arka.
Şimdi eğlenme sırası bende. B'de düşman var.
Hani arka amına.
Bir düşman kaldı.
Ses al. Can var mı?
Smoke içi.
Dur vereceğim.
<coughs> Öldüm.
Tamam.
Düz yirmi. Gençleşti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Avucumda.
Oğlum nasıl öyle?
Olmadı beyler.
Smoke içi çok.
Şimdi çürü. Üç can. Gözlerini kapatalım.
Ya nasıl?
Üçü yerde.
Savunucular kazandı.
İkinci maçımızı kaybettik. dokuz on üç, on beş vurmuşuz. Enti, let's go. Diğer maç. YouTube'a bir içerik çıkarıyoruz.
Aa.
Girmezler, geri dönerler şimdi onlar bak.
Gözlerini kapatalım.
Lan yanlışlıkla.
Dolduruyorum. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Dolduruyorum. Silah var.
Atamadım ya, bıçak çek.
doksan altı.
Son düşman temizlendi.
A'da ses yok.
Aşağıda var bir tane. Double door'a kaçar.
Abi kimse bakmıyor mu double'lara?
Ultim hazır. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Gelmek zorunda bize. Helal.
Görecekler.
Bir tane vurdum. Jet yaralı.
Gözleri gitti. Gözleri bir düşman kaldı.
Helal be size.
Base'de bekliyor ya.
yüz kırk beş Claw. C T L'e bak.
Sol sol ne ya? Reyna sol.
Lan yanlış adama çarptı.
Ne oldu lan orada?
Şey canı yoktu ya zaten, beş canı vardı.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Üç can.
Short'ta.
Mermin yoktu galiba.
Hayır.
Ya.
Nasıl yemedi o jet ya?
Ya nasıl?
Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
O en son şeydeydi. Heaven'da.
A atıyorum.
Spike yerleştirildi. Gözlerini kapatalım.
Andre bunda biri var.
Vurdum ha. Nasıl gitmez lan?
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu sana nasıl sana?
Amına kodum elektriği de bitirdi.
Abi nasıl kırıp giriyorlar bunlar?
Gittim mi sandınız?
Spike yerleştirildi.
Ananı senin ben şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekliyorum onun gelmesini ha.
Gözlere dikkat.
Mermi yok. Dönelim mi?
Lan Jet de buradaymış.
Kanka dönsenize şu an çevirebiliriz. Gel gel hızlısından çevirelim.
Dinlemedeyim.
Helal süper. Phoenix de orada. Sağında. Körüm var, körüm var. Lan oğlum Phoenix.
Ya timing'e bak amına. altmış beş.
Süper.
Tamam oyna.
B oyna, B oyna, B oyna.
elli beş block, iki tane var. İkisi de city. Burada ikisi de. Kapatsana, C atsana onu.
Üç can.
Adam
Kayıtta adam ama. Nice.
Sesleri salıyorum.
Arka iki.
Tamam can.
Tamam, o kadar basit ya. G G.
İşin bitti.
Nice.
Neon da burada.
İkisi orada hatta. Nice lan sana.
Elinize sağlık.
Saldıranlar
Kanka abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Tamam.
Elinize sağlık, Allah'a emanet.
Odin çektiler ya aptallar. Yine win play almışız, güzel. Güzel. Let's go. üç, iki win bir lose. Let's go diğer maça.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Allah'tan canı az amına koyayım, yüz on.
Yerleştirildi. Ne görecekler?
Reyna tam bir mal ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dört.
Helal lan Jet.
Spike A'da düştü.
Silah var.
Gözlerini kapatalım. Yük kalmadı.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
Tamam arkaladım ben onu.
Clove sağında tam. Yakın yakın.
Evet.
Gözlerini kapatalım.
Çıksana Reyna.
Geldi. Dolduruyorum. Of, ben utandım yani.
Kanka.
Pikleme pikleme pikleme. Hayır hayır hayır.
İşte bunlarla uğraş.
Güzel, eline sağlık.
Spike ortada düştü. Ne görecekler ki?
Gizlice bakmak yok.
Tek tabanca. Bir düşman kaldı. Geber. Yük kalmadı. Spike B'de düştü.
Ne görecekler?
Reyna geldim yanına.
Spike aldı kaçtı.
Ama Reyna, ama Reyna.
Kanka tam reload atıyordum biliyor musun?
Bir dakika.
Arkanda güzel, arkanda iyi bir Phantom var, onu alsana. Bro.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Orada.
Dolduruyorum. Alarm botu çıkıyor. Spike yerleştir. Gitti taret.
Bir düşman kaldı.
Arkamız geldi.
Zavallı. Ultim hazır.
Clove, smoke mantığı neydi kanka? Sen mi attın bunu?
Gözlerini kapatalım.
Oynayalım sayda, geliyorum yardıma. Ben önden çıkıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bunda.
Oğlum bu ne ara geldi buradan?
Spike'ı getir.
Bir düşman kaldı.
Short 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 short.
Selam. Bye. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Geliyor.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Saldıranlar kazandı.
Evet, dördüncü maçımızda win. on altı kill aldık. Let's go son maça.
Oğlum beş vurman
Dolduruyorum.
Vurmamışım ya lan.
Hadi hadi hadi.
Gözlerini kapatalım.
Spike yerinde. Ben kaçar. Dolduruyorum. Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da burada. otuz vurdum. Helal be canlarım.
Spike A'da düştü.
Yine kazandı.
Helal olsun.
Saldıranlar kazandı.
Gümüş üç attım. Son maçı da kaybettik. üç win, iki lose, gümüş üç. Az attı lan. Neyse, yapacak bir şey yok. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.